Yeni bir PubgLite serisinde tekrardan beraberiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, en sevdiğim yer Cumali Koçovalı yapıyorum ben her zaman. Çatılar candır. Varsa yanaklık olur, ne bileyim, namlu ağzı olur. Namlu ağzı değil, silah. Namlu ucu. Ne bileyim, neydi onun adı? Anam. O zaman istediğim oluyorsa ben şey yapayım, söyleyeyim. Bir tane namlu ucu freni alabiliyor muyum? M4 için rica etsem. Yani buranın bu kadar sakin olması normal değil. Çünkü bir ayak sesi aldım ama. Allah Allah. Öyle bekle orada kardeşim. Buraya bakmıyoruz. Şş, nereye gidiyorsun? Gel gel böyle gel. Neyse varam gidem. Tamam. Güzel. Orada kapı niye açık? Açıksa gireyim. Benim acil kayaların oraya geçmem lazım. Nasıl yapacağız ya? Ya geçeceğim şimdi. Şuralardan biri çıkacak. Allah. Şuradan bir avuk alabilir miyim? Rica etsem. Ha, alırsın dediler. Burada bir yerdesin. Gördüm seni.
İşte bu. Uy kardeşim. Yani bende de bir AVM yok ama neyse, geçmiş olsun. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim.